Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matematik yapıyoruz. Sesim çıkmıyor olabilir çünkü ben biraz hastayım arkadaşlar. Sesim çıkmazsa çok özür dilerim. Bir elimde telefonu tutup bir elimde de size her şeyi anlatmam gerekecek. Arası telefonu bırakabilirim bir sol elime ihtiyacım olduğu zaman. Biz birinci, ikinci, üçüncü soruyu ve dördüncü soruyu yapmışız. O yüzden beşinci soruya devam edeceğiz. Buna göre Ahmet aşağıda verilen şekillerden hangisini elde edemez demiş. <coughs> Bakalım. Ahmet verilen adımları sırasıyla uygulayarak aşağıdaki şekli elde ediyormuş. Tamam. Bir kağıda A E doğrusu çiziyor. Doğru üzerinde olmak koşus, koşuluyla A ve E noktaları arasında üç nokta belirliyormuş. Kağıdı B, C ve D noktalarından şekilde verildiği gibi kesiyor. Yani şu şekilde kesiyormuş arkadaşlar. Tamam. <coughs> Buna göre Ahmet aşağıda verilen şekillerden hangisini elde edemez? Şimdi B A açısı olur mu? Olur. Ama şu şekilde soruyor. B aman A bu şekilde sonsuza kadar devam edebilir. B ise sonsuza kadar devam edemez. Çünkü burada ne var? Bir noktamız var. Nokta neyi işaret ediyordu? Gitmemeyi. Yani bu bir doğru parçası değil mi? Kalem bir doğru parçasıdır. Ama fener, durun ben fenerimi alayım. Aa, çubuk burada. Arkadaşlar sizin için bir şey deneyeceğim. Evet arkadaşlar, sizin için çok önemli bir şey yapıyorum. Arkadaşlar şimdi sizin için çok önemli bir işlem yapıyorum. Videonun ortasında gerçekten. <clears throat> Tamam arkadaşlar, şimdi siz bir şurada bir durun. Ben hemen işlemi yapayım.
Sadece bunu koysam yeter mi acaba? Evet arkadaşlar, geri geldim. Neyse arkadaşlar. Bir dakikalığına geliyorum. Geldim. Neyse, biz en son fener arıyorduk. Videonun ortasında böyle bir şey yaptığım için kusura bakmayın. Hemen fenerimi buldum. Fener'de bir Fener'de bir ışın arkadaşlar. Peki doğru parçası nedir? Ama doğru nedir pardon. Doğru <clears throat> böyle iki oklu sonsuza kadar giden bir doğru parçasıdır. Peki bize B A olur mu? Olur. Bunu ele. Tamam mı? B A olabilir. B C olabilir mi? Bakalım. Tamam. X de okey. C D sonsuza kadar ikisi de gitmiyor. D E tamam. Bu da olabilir ama C D olamaz arkadaşlar. <coughs> Şu şekilde tutacağım. Işığı yalnız. Tamam. Işık full gösteriyor. Okey. Yukarıda noktalı zemin üzerinde verilen doğru parçalarından hangileri eşit uzunlukla uzunluktadır? Şimdi bakalım. A, B ve C D. A, B <coughs>
Çok şaşırdım.
bir, iki, üç, dört.
Ya yılını da yemişim ya. O sadece boş konuşuyor.
dört. Burası dört.
Sadece boş konuşuyor. Onun var ya yaptığı hiçbir şey yok. Her şeyi
Burası dört arkadaşlar. Değil mi?
seviyor, tanıyor.
Şimdi bize neyi sordu? Eşit uzunlukta.
Sadece çene var onun.
Eşit uzunluktadır.
Başka hiçbir şey
Bize sormuş bu şekilde.
yok.
Ay, ne yapayım ben
A B ve C D eşit uzunlukta mı?
bariyeri bile bekliyor muyuz diye.
bir, Hayır. Bunlar bu üç, bu dört. Bu olamaz. Bunu ele. E, F ve K L. E, F. Tamam, bu yamuk çizilmiş değil mi arkadaşlar? Hemen şu şekilde bir durun arkadaşlar, bir saniye, üçgenim olmadı. <coughs>
Ya sorma, haftaya çarşamba yok mu?
Allah, üçgen çizmeyi unutmuşum arkadaşlar.
Bir hafta sonra falan herhalde, on gün sonra mı açılır? Bir hafta sonra mı açılır? Sonra tekrar Muhtemelen başkalarının yılı.
Arkadaşlar biz diğerlerine bakalım. C, D ve M N. Bakalım. C, D üç ve M N sormuş. Olamaz arkadaşlar. Şuna bakın. bir, iki.
Kapalı olanları
<coughs> Olmaz.
Nurullah'a.
A, B ve K L.
Bey dedim, bu sefer gidecek olan mal transfer çıkılması gerekecek.
A, B ve K L.
Bak dedim, giden mağazaya da sıkıntı olur, bize de sıkıntı olur. Bunları dedim
bir, iki, üç.
gönderen bitsin dedim. Bak sen dedim.
Burası.
Vallahi doğru söylüyorsun Hatice dedi. Onu dedim
Ay bir üç yazamadım. Allah. Benim üçler yalnız.
öyle yapar dedim.
Arkadaşlar bir an üç yazamadım.
Bilmiyorum vallahi işte ben de öyle seviniyorum da baktım sen şimdi sattım ya orada görüyorum araba maraba. Dedim Betül mü var mağazada, bakayım şuna uğrayayım dedim.
üç. Burası üç. A, B de desen dört. O zaman cevap neymiş? B'ymiş.
Vallahi artık o kadar. Altının altına yükselsin biraz.
Neden B? Bakın bir, iki, üç.
Aynen, hiç acele etme.
üç. Burası üç.
Babanı
<coughs> Bize neyi sormuştu? K L. Burası da üç. Tamam, olabilir. Şimdi hemen öteki sayfamıza geçelim. Bize burada bir böyle bir soru sormuş. Yukarıda çizilen açı aşağıdakiler aşağıdaki görsellerimizden hangisini kullanarak isimlendirilmez? Şimdi K M N. K M N olabilir ama bize isimlendiremez demiş. Bu olamaz ama bu <coughs> olur. N M K olur.
Konuşuyordum.
M bu şekilde de olabilir. Ama bu şekilde olamaz. N böyle ortaya gelemez. O yüzden olamaz diyoruz ve D'yi işaretliyoruz. Yani bu şekilde kolay sorular.
Ama benim şeyim ne biliyor musun?
Yani size gerçekten hastayken bile video çekiyorum.
Bak,
Ayna vardı, onunla yaptım. Neyse, devam edelim. Şimdi aşağıdaki şekillerde şekillerin hangisinde çemberin çemberin yarıçapı doğru gösterilmiştir?
kızları biraz yavrum şöyle. Hadi oradan bir yavrum. Hadi bir çıkart bakalım neler var. Arkadaş gibiyiz yani.
Size şu şekilde bir açıklama yapacağım.
Hani laf söyleme sen bana bir şeyleri, ben ona söylüyorum.
Arkadaşlar şimdi ben size bu kadar şey yapıyorum ama hala seksen yedi ya da seksen bir takipçim var.
Geçen yenge geldi bana. Tavuktan ne istiyor bana? Ben de kaçak konuşuyorum onlara. Ne yapayım diyorum, satmıyor diyorum.
Yani abonem var.
Bak zorla satmıyor diyorum.
Peki bu aboneleri bu derslerle, bu eğlenceyle yükseltmeye ne dersiniz?
Şu kadar satabiliyorum. Müşterisi var buranın.
<coughs> Bizi bu şekilde <clears throat> yükseltmeye ve YouTuber'lardan en azından bir tanesi olarak beni de böyle bir yükseğe ve şu e, plaketleri almama yardım ederseniz size çok sevgiyle yaklaşırım.
Öyle bir böyle bir kavga dövüş yapıyoruz. on iki lira, on beş lira altı lira diyorum. Bana söyle, ben ona söylüyorum.
Neyse, dersimize geri dönelim arkadaşlar. Eşittir. M eşittir merkez. Tamam, M merkezmiş. Arkadaşlar burası M. <laughs> Arkadaşlar şimdi M merkezinden bu şekilde bir şey çizemeyiz arkadaşlar. Ya pardon, A şıkkındayız önce. <clears throat> M merkezi burası arkadaşlar. Ve biz M merkezinden başlamamız gerekiyor. Bu buradan başlamış. Bu olamaz arkadaşlar. Bu olamaz. M N şuraya denk gelmesi gerekmiyor mu N'nin?
Şey yapıyordum, dürtüyordum.
Bu da olamaz arkadaşlar. Bu hele hiç olamaz yani, merkezinden bile yapmamış. M. Bu bak olabilir. O yüzden bu. <coughs> Arkadaşlar özür diliyorum.
Umurumda değil. O anca geliyor
Çapı otuz iki santimetre olan bir çember çizmek için pergelin iki ucu arasındaki mesafe kaç santimetre olabilir? Şimdi bu sayfayı bitirince bu arada <coughs> matematik konusunu kapatıyoruz. Yarın da Türkçe isterseniz yapabilirim.
Hadi canım.
Yetiştir de onu deyiver bakalım bir kudursun.
Tamam. Şimdi bu çember, yani şuradaki çemberimiz, bu çemberin üstünde çember çizmiş. Yani dairenin üstünde çember çizmiş arkadaşlar.
Beni sevmiyor zaten, ben farkındayım. Sen öyle deyiver.
Neyse, bu şekilde bir çember çizmiş.
Hatice Hanım'ın yanında başlamış o işe de Hatice Hanım yetiştirmiş demiş orada başlamış o de.
Bize bunu ne diye soruyor? otuz iki santimetre olan bir çember çizmek, pergeli çizmek için pergelin iki ucu arasındaki mesafe kaç santimetre olabilir?
Sen öyle de Ferah kurmuş. Anam da bak Hatice abla da şey yapanlar da kaç tanesi bak mağaza sorumlusu oldu, bölge sorumlusu bile çıktı değil değil mi Dursun Bey?
Pergelin iki ucundaki iki ucu arasındaki mesafe.
Ay bir kudursun bakalım, vallahi çok sevindim.
Yani bize şu mesafeyi soruyor. Bu arada arkadaşlar yanlış yaparsam kusura bakmayın.
Beni istemiyor, elleme sen öyle de.
Çünkü ben de bir beşinci sınıf olduğum için.
Şuna bak de, Mehmet'le konuş mahsus, tamam mı? Şey yapın. Şimdi Burak, Nilüfer, ondan sonra bunlar mağaza sorumlusu oldu diyeyim. Anam şimdi de bak Burhan da Hatice ablanın yanında başladıydı. Bak şimdi bölge...
Allah, telefon gitti.
İyi ver bakalım hiç.
Allah'tan istemiyor. İsteseydi on kere P M olurdu.
Allah bir kudurt bir. Neyse ben onun yokluğunda siz bir gün mesaj atın da ben sonra uğrayayım kahveye çaya. Tamam. Tamam. Öpüyorum vallahi hepinizi. Hadi. Tamam. Tamam ben bir sorayım bakalım komşu varmış.
Arkadaşlar durun. Heh.
Ay şaka gibi, hadi öptüm ya. Yani Burhan diye bir arkadaş vardı bizim. Bölge sorumlusu çıktı. Murat Beyler, Nurullah Beyler'den.
sekiz.
Bölge sorumlusu oldu çocuk. Çocuk da Doyur abi benim yanımda başladıydı zaten.
Siz biraz düşünün diye. sekizden üç çıktı.
Ha, bizim yanımızda başladı. Bizim, ya istiyor zaten çocuk. Ne zamandır istiyor yani yükselmek istiyor. Sevindim hani onun ne olduğunu da. Ondan sonra bunun şimdi mağaza istemiyor ya bunu.
Arkadaşlar ben bunu hemen çözüp geliyorum, bir dakika.
Açık kapıyı.